Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. İsmim Ece Kalaycı. Aynı zamanda bu bölümde doktora öğrencisiyim. Bölümümüz 1995 yılından bu yana eğitim öğretim vermekte lisans programında. 1995 yılından 2010 yılına kadar Türkçe eğitim veren bölümümüz 2010 yılından bugüne kadar da %30 İngilizce ile eğitim vermekte. Bölümümüze yerleşen arkadaşlarımız eğer dil seviyeleri yeterli değilse bir yıl boyunca İngilizce hazırlık eğitimi aldıktan sonra mühendislik alan derslerine, mühendislik derslerine başlayabiliyorlar bölümümüze gelip. Ayrıca bölümümüzde MÜDEK akreditasyonu bulunmakta. Bölümümüzde diğer mühendislik bölümlerinde olduğu gibi 4 yılın ilk 2 yılında çoğunlukla fen bilimleri, temel matematik ve temel mühendislik derslerine odaklanılıyor. Son 2 yılda da çoğunlukla tekstil mühendisliği alan derslerine odaklanıyoruz. Aynı zamanda teknik ve sosyal seçmeli dersler de bulunmakta. Bölümümüzde 6 adet laboratuvar ve atölyemiz bulunmakta. Bunlar fiziksel tekstil muayeneleri laboratuvarı, tekstil terbiye laboratuvarı, iplik ve örme laboratuvarı, konfeksiyon atölyesi, dokuma salonu ve tekstil baskı atölyesi, nanoteknoloji ve fonksiyonel tekstiller laboratuvarı. Tekstil alan derslerimizin çok büyük bir çoğunluğunun, tekstil alan derslerimizin uygulamalarını bu laboratuvar ve atölyelerimizde gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda genel fizik ve genel kimya gibi derslerimizin uygulamalarını da yine bu derslerin uygulama laboratuvarlarında gerçekleştirmekteyiz. Bunlara ilaveten fakültemizin bilgisayar laboratuvarlarını da aktif olarak kullanıyoruz. Özellikle teknik resim yazılımlarını içeren, programlama dillerinin öğreniminde ve ofis programlarının öğrenimini içeren derslerde bilgisayar laboratuvarlarımızı aktif olarak kullanmaktayız. Bölümümüz 12 farklı ülkeyle değişim ve ikili ilişkiler anlaşmalarına sahip. Bu ülkeler İspanya, Litvanya, Romanya, Hollanda, Fransa gibi Avrupa ülkeleri, aynı zamanda Japonya ve Tayland gibi Asya ülkeleri de bulunuyor. Öğrencilerimiz bu ülkelerde bir ya da iki dönem boyunca eğitim alabiliyorlar. Bölümümüzde her yıl dönem sonunda kariyer günleri düzenliyoruz. Kariyer günleri sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan iş görüşmesi yapma, hatta iş bulma şansına sahip oluyorlar. Denizli'den, İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan, çeşitli illerden firmalarımız kariyer günümüze katılıyorlar, stand açıyorlar. Burada öğrencilerimiz bu firmalara iş başvurusunda bulunuyor, iş görüşmeleri gerçekleşiyor ve çok büyük bir çoğunlukla öğrencilerimiz mezun olmadan işlerini ayarlayarak bölümümüzden mezun oluyorlar. Öğrencilerimiz bölümümüzden mezun olduklarında ilgi duydukları alana göre bu lif, iplik, dokuma, örme, konfeksiyon, baskı ya da boya gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren tekstil firmalarında çeşitli pozisyonlarda görev alabiliyorlar. Bu pozisyonlar çoğunlukla üretim, satış pazarlama, kalite kontrol, Ar-Ge gibi farklı departmanlar olabiliyor. Aynı zamanda tekstil makineleri ve boyar madde ve yardımcı kimyasalları üreten firmalarda da farklı pozisyonlarda görev alabiliyor öğrencilerimiz mezun olduklarında. Bunlara ilaveten kamu kurum ve kuruluşları ve akademik pozisyonlarda farklı bir iş fırsatını ortaya oluşturmakta. Biz bölüm olarak MÜDEK akreditasyonuna sahip olduğumuz için ve sürekli iyileştirme ve geliştirmeyi hedef haline getirdiğimiz için biz bölümün her dönem sonunda bir değerlendirme metodu kullanıyoruz. Her ders için dönem sonu bir değerlendirme gerçekleştiriyoruz. Dersin hedeflediği öğrenim kazanımları bazında gerçekleştirdiğimiz için bu değerlendirmeyi de eğer dersteki başarı ortalaması belli seviyelerde bazı dersler için eğer belli bir ortalamayı tutturamıyorsak o dersteki problemin neden kaynaklandığını kolaylıkla tespit edip bir sonraki döneme hangi konuya ya da hangi başlıklara daha fazla dikkat çekilmesi gerektiğini hassasiyetle karar verebiliyoruz. Bölümümüzü tercih edecek adaylara öncelikli olarak tavsiyem gelecekten beklentileri iyi analiz etmeleri her şeyden önce. Eğer tekstil mühendisliği ve bölümümüzü tercih edeceklerse açık yüreklilikle çok doğru bir adreste olduklarını söyleyebilirim. Bu hem lisans hem yüksek lisans eğitimini burada tamamlayan biri olarak. Çünkü Denizli Türkiye'nin en gelişmiş tekstil şehirlerinden bir tanesi. Hem stajyeri hem de mezuniyet sonrası iş imkanları açısından sizlere büyük avantajlar sunacaktır Denizli. Pamukkale Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümü. Şehir dışından gelen arkadaşlarımız için aslında çok güzel fırsatlar sunuyor. Çünkü Pamukkale Üniversitesi lokasyon olarak çok güzel bir konumda. Hem sosyal imkanlar hem de barınma benzeri imkanlar açısından kampüsün çok büyük ve gelişmiş olması, çevresinde sosyal imkanların oldukça rahatlıkla bulunuyor olması öğrencilere çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Kampüsün hemen yanında oldukça büyük yurtlar mevcut. Rahatlıkla hem kalacak yerinizi hem de sosyal ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Aynı zamanda tekstil mühendisliği olarak öğrencilerimizin, bölümümüze yerleşen arkadaşlarımızın da çok büyük avantajları oluyor bu noktada. Çünkü tekstil mühendisliğini çok rahat bir şekilde hem staj imkanlarında hem de mezuniyet sonrası imkanlarında Denizli'nin avantajlarından faydalanabiliyorlar. Bölümümüzde öğrencilerimiz mezuniyet öncesinde çeşitli alanlarda staj yapmaktadır. Bu sayede tekstil işletmelerindeki iş akışını yerinde gözlemleme ve uygulama imkanına sahip olur. Aynı zamanda mezuniyet projelerini ilgi duydukları alanlarda tercih edebilmektedirler. Staj uygulamaları ve mezuniyet projeleri öğrencilerimize hem ekip çalışması konusunda kendilerini geliştirme hem de iletişim yeteneklerini geliştirme şansını doğurmaktadır.